Hepinize öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi bedava UC almanın yolu çok kolay. Gerçekten işe yarıyor yani, gerçekten işe yarıyor. Bir de burada yardım et. Bu arada tek bir şey söyleyeceğim. UC liste bir şey yok. Bizim yaptığımız şey karşılıklı bir şey. Ama çok kolay yani böyle. Diğerleri gibi böyle mesela oyuna girip 17 level ol, sana 3000 puan vereyim, git ona Google Play kodu alıp UC falan değil. Çünkü direkt UC almak için. Hopi diye bir uygulama var. Hopi. Play Store'da bulabilirsin. Mesela yazalım hemen şuraya. Hop böyle. Hopi yazdığınızda hemen çıkıyor en üstte. Buradan uygulamayı yükleyip kaydoluyoruz. Telefon numarası, e-posta falanla. Çok kolay yani. 2 dakikada girebilirsiniz. Kayıt olurken en altta sizden bir kod isteyecek. Şu kodu oraya yazmak zorundasınız. Yoksa giremezsiniz. Bak şu kod. Kod yazıyor ya 2 nokta üst üste 36PXJ6R. Bu kodu yazdığınızda sizi direkt olarak kaydedecek. Tabii kodu açıklama kısmında vereceğim. Bu kod ya da açıklama kısmında, ikisi de aynı zaten. Buradan bakarak da yazabilirsiniz. Açıklama kısmındakini bakarak da bakabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord var. Discord. Eğer yapamadıysanız bana yardım isteyebilirsiniz benden Discord'dan. Bana özelden yazıp da. İsim orada Burak diye geçiyor. Tamam. Kod yazdınız, kayıt oldunuz. Ben oyuna girdi, yani buraya girdiğinizde direkt size şey böyle 5 paracık verecek. Bana verdiği gibi 5 paracık. Peki diğer paracıkları nasıl biriktireceğiz? Tabii ki de başkalarını davet ederek. Yine sizde şurada, tam olarak şurada. Geri geleyim. Şurada sağ en altta var ya insan simgesi, ona basacaksınız. Buradan arkadaş davet et, ona basacaksınız. Buradan bu kodu arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Ya da annenizin, babanızın, abiniz, kardeşinizin telefonundan gireceksiniz. Başka telefon numarasıyla bu kodu. Size her girişte 5 paracık verecek. Verdi ya 5 paracık. Buraya hemen buraya yazacaksınız ki Razer, küçük harflerle Razer yazacaksınız ve gideceksiniz. Burada tekliflerde yok, ürünler Razer yazın, pardon ya. Razer R ile. Bak ürünlerde yok. Sadece tekliflerde bak. En üstteki böyle gold falan yazıyor. Buradan internet mağazasına gideceksin. Son 7 günün altında hemen. Buradan gördüğünüz gibi iki tane seçenek olacak biraz. Bir 50 TL, bir de 25 TL'lik 25. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Şöyle 25 TL almak için zaten benim kodum altına direkt 5 liraya dolacağınız için 20 kaç kalıyor. Yani 4 kişi 4 kişi sizin kodunuzu vermen lazım. Yani kendi kodunuzu 4 kişiye vereceksiniz. Onlar da o kodla girecek. Bundan sonra buraya girdiğinizde 25 kod olacak ya. Benim 5 paracığım var olmadığı için. Alttan devam. Benim tabii olmadığı için. Buradan size telefon numarası, e-posta, alt isteyecek. Bunları yazdığınızda oradan tamam falan yazacak. Onları işaret yaptığınızda Size en yakın zamanda ya da 48 saat içinde ya da 12 saat içinde, çünkü 12 saat içinde geliyor benim bildiğim kadarıyla. Mesajlarınıza şöyle Hopi'den mesaj gelecek. Hopi'den. O mesaj nasıl, şöyle bir mesaj olacak. Hemen fotoğrafını göstereyim. Bu ne ya? Bir dakika. Ha pardon, yanlış yere bakıyorum. Ha. Şöyle bir mesaj gelecek. Nerede? Aynen böyle. Tek bir tane alacaktım bunları, bir sürü gelmeyecek. Çünkü 15 TL'lik aynı bir tane alacağınız da 25 TL'lik olacak. Şurada gördüğünüz gibi şuradan işaretleyeyim. Şu mesajdan bir tane gelecek size ama bir tane. Geldi ya bu mesajdan bir tane. Çıkalım buradan. Mesajdan geldi. Sonra bunu sileceksiniz. Chrome'a girip şöyle bir şey yazacaksınız. Ben direkt Google'dan gireyim. Google'da kayıtlı çünkü. Buraya Meet Sa Meet pardon. Meet us boy yazacaksınız. Enter yazacaksınız. Gideceksiniz. İlk çıkarınca PUBG Mobile Meet Say Boy falan filan. Buradan giriş yapacaksınız. Ay pardon, kaydolacaksınız. Kaydolmak çok çok kolay zaten. Kaydolduğunda direkt böyle bir ekrana geldiğinizde şu yani var ya üstte satın al yazıyor şurada. Hemen şurada işaretleyeyim. Şurada satın al yazıyor. Buna basacaksınız. Bastım. Bekliyoruz. Yükleniyor. Bizi buraya açacak. Şuraya. Şuraya. Yani nasıl göstereyim? Şöyle şuraya oyundaki şeyini gireceksiniz. ID'nizi. ID de şöyle bir şey. Oyundaki ID'nizi şöyle gösterecek. PUBG'de girdiğinizde profilinize gireceksiniz buraya. Yani şuraya. Şuraya gireceksiniz. Şuraya gireceksiniz. Şuraya. Oğlum niye çizemiyorum ya? Şuraya. Oğlum çizemiyorum. Heh tamam. Güzel. Sıfırla. Şuraya gireceksiniz. Şuraya yani var işaretledim. Gireceksiniz buraya. Ondan sonra şurada. Şurada ID'niz yazacak. Şurada tam da şurada ID'niz yazacak. Şurada bak sayılarla yazıyor. Bu ID'yi yazacaksınız ya da o şey göndermek istediğiniz yani. Bu kimi göndermek istiyorsanız o ID'yi yazacaksınız buraya. Sonra aşağı gelip buradan bak. Şurada iki tane şey var. Bir Rosette Gold, bir de Rosette Gold Pin. Buradan tabii ki de bunu sakın da seçmeyin. Şunu Rosette Gold seçmeyin. Hayır. Bu yanlış. Bunu seçmeyeceksiniz. Şunu seçeceksiniz. Rosette Gold Pin seçeceksiniz. Bunu seçtiğinizde üstüne basacaksınız. Tekrardan göstereyim. Ben yine aynı yere gelip.
Orada Rozet Gold pin, bunu buraya tabii şey gireceksiniz. Oyuncu numaranızı gireceksiniz. Bir girsin benim şeye. Hadi. Heh, girdi. Burada oğlum nereye attım, bir dur ya. Burada bir şey gösteriyoruz ya. Tekliflerle uğraşamam şu an. Bekleyin. Heh. Buraya oyuncu numaranızı girdikten sonra tabii. Şuradan Rozet Gold pin yazacak. Yani ona basacaksınız buradan. Bastınız. Basalım. Bekleyelim. Bastık ya, aşağı geleceksiniz. Tabii bize burada en fazla hani orada 25 TL ya, 25 şey. Yani 25 TL anlamına geliyor. En az 25 TL. Buradan direkt 25 TL çekin çünkü falan süresi falan vardır yani süresi dolunca gider falan. Direkt 25 TL yani kaç UC? 70 bekle, 70 80 180 UC'lik bir şey. Bundan sonra bunu seçtikten sonra şurada oyuncu şeyini girdikten sonra altta şimdi ödeme şey olacak sizde, yeşil olacak, ona basacaksınız. Ve sizi şöyle bir yere atacak. Böyle bir yere atacak. Şöyle bir yere. Burada şuraya seri numaraya şunu gireceksiniz. Seri numara yazıyor yani, seri numara şurada seri numara yazıyor. Seri numaraya şöyle yazacaksınız. Seri numaraya şurada olanı yazacaksınız. Var ya. Şu seri numara. Serial yazanı yazacaksınız. Bak, serial yazanı yazacaksınız. Şurada serial yazıyor ya. Onu yazacaksınız şuraya. Şöyle şu kanalı şöyle. Şu Allah. Şuradaki serial numarasını yazacaksınız şuraya. Şuradan serial yazacak. En alttaki numarayı 200 diye başlıyor ya. O 200 diye başlayanı oraya yazacaksınız. Şuraya yazacaksınız 200'de başlayan direkt. Şuraya yazacaksınız. Pin yerine şunu yazacaksınız. Pin yerine şunu yazacaksınız. Şuradaki pini bak, uzun olanı. Zaten gösteriyor mesela 15 lira Rezel Gold pin kodu diyor. 514 610 diyor. Sonra orada serial istiyordu bize, bak seri istiyordu. Bak serial diyor, eşittir 243 04 falan. Tabii siz bunu kullanmayın çünkü bu denenmiş. Bunu denerseniz olmaz. De mesaj gelecek ya, oradakileri yazacaksınız. Ve direkt zaten UC direkt hesabınıza gelecek. Yani bir 12 saat, 2 saat falan içinde gelecek UC. Şuradan sonra ben robot değilim. Sonra gideceksiniz. Burada tik işareti olacak. Sonra bitecek işiniz. Sonra 2 saat içinde UC hesabınıza gelecek. Unutmayın, girmek için benim şuradaki numaramı yazmayı unutmayın. Yani no'mu yazmayı unutmayın. Şuradaki. Şurada gösterdiğim numarayı yazmayı unutmayın. Şu kodu yazmayı unutmayın. Ben bu kodu açıklamada vereceğim. Eğer yapamadıysanız Discord'da şeyim var. Discord'da adresim var. Oradan benden yardım isteyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.